Zeynep Hanım ve Çocukları. Bu sessiz sokaklarda hayatın yükünü tek başına omuzlayan bir annenin ve dört çocuğunun mücadelesi saklı. Eşi beş yıl önce hiçbir açıklama yapmadan onu ve çocuklarını terk ettiğinde hayatı bir anda alt üst olmuş. Dört çocuğuyla birlikte yokluğun en zor halini yaşarken komşularının, devletin ve hayırseverlerin desteğiyle bugüne kadar gelebilmişler. Onlar şimdi kenar mahallelerden birinde rutubetli bir evde yaşıyorlar. yedi bin lira kira ödedikleri bu evin banyosu ve tuvaleti dışarıda. Hayder olarak hayatını çocuklarına adayan Zeynep Hanım'ın bir buçuk yıldır bu mücadelesinde yanındayız. Aylık Yesevi kumanyasına ek olarak dönemsel kahvaltılık ve et yardımlarıyla zekat ve fitre desteklerimizle Zeynep Hanım'ın yaşam yükünü hafifletmeye çalışıyoruz. Bu aileler bizim sokaklarımızda yaşıyor ve biz onların yanında olmaya devam edeceğiz.